Merhaba sevgili ikizler, özellikle de yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Malum bu hafta Merkür Retrosu'yla başımız dertte arkadaşlar. Şimdi size haftalık yorumlarınızla birlikte tarot açılımınızı yapacağım. 1-7 Şubat haftasını yorumluyoruz. Bana ulaşmak isterseniz Mehan Mucize Instagram hesabımdan veya mucizemehan@gmail.com adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili ikizler, pazartesi, salı ve çarşamba Ay Terazi burcunda sizin 5. evinizde yer alacak. 5. ev konuları ne? Aşk hayatı, sosyal çevre ilişkileri, keyifleriniz, çocuklarınız, yatırım planlarınız öne çıkıyor. Sadece çarşamba günü bir Ay Plüto karesi var. Bu çok dikkat edilmesi gereken keskin bir kare. Aşk ilişkileriniz, sosyal çevre ilişkileriniz biraz sizi zorlayabilir. Lütfen sakin geçirin çarşamba gününü. Çocuklarınızla ilgili gündemler olabilir. Bu gündemler sizi zorlayabilir. Sakin kalmak için elinizden geleni yapın. Yani deyin ki kendinize, evet şu an Ay Plüto karesi var ve beni zorluyor deyin ve sakin kalmaya niyet edin arkadaşlar. Şimdi Perşembe, Cuma Ay Akrep Burcu'na geçiyor sizin 6. evinizde. 6. ev konsantrasyonunuzla ilgili, işinizle ilgili, iş ortamıyla ilgili, işleri yetiştirmekle ilgili, aynı zamanda da sağlığınıza da dikkat etmeniz gerektiğini vurgulayacak size. Hafta sonu Ay Yay burcunda 7. evinizde, yani ikili ilişkiler alanınıza geçiyor. Sevdiğiniz insanlarla aktiviteler ve iletişiminiz ön plana çıkacak. Biraz daha keyifli bir hafta sonu sizi bekliyor olacak. Biliyorsunuz yönetici gezegeniniz Merkür bu hafta retro. Yurt dışı bağlantılı konular, eğitim konuları ile ilgili aksamalarınız olabilir. Eşinizin akrabalarıyla ilgili olabilir. Eşinizin akrabalarıyla iletişimsel sorunlar yaşanabilir, yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Yeni bir eğitime başlamayın. Öğrenciler özellikle siz soruları iyice okuyun, iki kere okuyun. Konuyu görüp de, yani sorunun başlığını görüp de kesin cevap bu demeyin. Mutlaka ama mutlaka okuyun. Çünkü Merkür geri giderken Dikkat dağınıklığı yapar, konsantrasyon bozukluğu yapar. Lütfen ama lütfen dikkat edin. Ayrıca ticari faaliyetlerinize de dikkat etmenizde fayda var. Mahkemeler, hukuksal konularda uzamalar, işte dava sonucu alınsa bile tatmin etmeyen sonuçlar şeklinde nüksedebilir. Şimdi kartlarımız neler söylüyor hemen bakalım. Kartlarımız çok enteresan. 3 tane aşk kartı çıktı size sevgili ikizler. Bu hafta böyle aşkın sinyalleri çakılabilir ama dediğim gibi Merkür Retro'ken lütfen ama lütfen yeni ilişkilere başlamayın. Geri dönen sevgililerle ilişkilere başlamayın. Bu ilişkiler bitmeye mahkumdur arkadaşlar. Sadece değerlendirin. Bakın aşk geliyor, bolluğuyla bereketiyle bir aşk kartı. Burada enerji kartlarımız diyor ki lütfen dinlen ve yenilen. Yani meditasyon yapabilirsiniz, Theta Healing yapabilirsiniz, Access Bars yapabilirsiniz. Kendinizi dinlendirin, atraksiyonlardan uzak durun diyor. Ve yine melek kartlarımızda da su ası çıktı. Aşık olmak ya da eski bir aşkın yeniden canlanması diyor. Eski aşklar geri dönebilir. Dediğim gibi sakın ha başlamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece aşk kartınız diyor ki aşkı çağır. Enerjinizi yüksek tutun. Ne istediğinize karar verin. Gökyüzünden size akan pozitif yaşam enerjisiyle mutlu olun ve her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsanız atın diyor ama tabii ki kendi içinizde adımlarınızı atın. Arkadaşlar Merkür Retrosu'nda dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Asla yeni bir aşka veya eskiden dönen aşka geri dönülmez. Ex'ten next olmaz arkadaşlar. Seviyorum sizi. Dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.